Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün sizlere şu arkamda gördüğünüz bekmez nasıl yapılır, ne şekilde yapılır, onu kısaca sizlere videosunu çekeyim dedim. İsterseniz yayına başlayalım. Şurada daha önce zaten daha önce bunun şeysini, üzümlü üzümleri çiğnemesini, basmasını yaptık. Su şekline getirilmiş, şıra şekline getirilmesini ya yaptık. Ondan sonra şimdi bekmez oluş şeklini sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi seyir, seyirler. Efendim şurası e, bu kefledilmiş hali diyoruz biz buna. Bunun Türkçedeki ne, onu şıra haline, şıra, üzüm suyu şıra haline aldıktan sonra ateşte ön pişiriliş ve içine bekmez toprağı dediğimiz şu topraktan şu topraktan katılıyor. Bu toprakla beraber kaynayıp kaynadıktan sonra böyle dinlenmeye bırakılıyor. Şu anda dinlenmiş hali. Biraz sonra bunu süzdürülüp diğer kazanlara katılıp pekmez yapılacak. Şu dinlendirilmiş hali. Şıradan sonraki kaynatılıp dinlendirilmiş hali. Şunlar da, burası da o şıranın dinlendirilmiş şıranın yavaş yavaş pekmez hale gelişini görüyorsunuz. Burası. Ee, bunlar da işte tekrar o kaynatıldıktan sonra dinlendirilmiş halinden posasının, toprağının ayrı dip bakarsın dibinde toprağı var işte. Şu da işte tekrar bu süzülüp tekrar bu ilerideki kaynayan şu kazanın içine dökülecek. İşte bu da aynı. Dinlendirildikten sonra tekrar bunun suyu da bunların içine katılıp pekmez hale gelesiye kadar, belirli bir derecede dereceye gelesiye kadar kaynatılıyor. Onun bir derecesi var. Onu bunlar kendileri biliyorlar.
Bu şekilde bunlar, şu iki kazan daha önce ateşe atılan kazanlar bunlar. Şu da ondan sonraki kazan. Ee, biraz sonra ondan bir tane de aynı bundan bir tane de o pişenden yerine kazanlar yerleştirilecek. Burada üzümün üzümün şeysi posa haline, üzümün cibre diyoruz biz, biz, biz buna yani. E, cibre haline getirilmişi artık bu kurutulup koyunlara veyahut da diğer hayvanlara yem olarak verilecek. İsterseniz burada çok güzel bir tane semaver var. Ondan da çayımızı içtik biraz önce. İsterseniz burada videomuzu sonlandıralım. Diğer burada da ayrıyetten
Olmazsa olmazları.
yemek içi bunların bunlar yapılıka olmazsa olmazlardan domates közlemesi, patlıcan közlemesi, salatası yapacaklar biraz sonra. Onları da nasip olursa afiyetle yiyeceğiz. Şimdi isterseniz burada videomuza son verelim ve diğer başka bir ortamda buluşmak, görüşmek üzere. Hepinize saygılar, sevgiler. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve abone olarak bana destek oluyorsunuz. Hepinize saygılar, sevgiler. Kendime döndüreyim videomu şöyle. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın.
Sabahlık bir taraftan hatta burada da İstanbul'da. Günde kapıda problem veremiyorum.